Under if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so hey, you I can see And when you smile through the screen, I wish you could. Herkese selam kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir LGS ders çalışma günlüğü video çekiyorum. Bugün günlerden çarşamba. Bu arada okullarda tatil oldu birkaç günlüğüne. Yani kar yağışından ve soğuk havadan dolayı. Ben de bu önümüzdeki 4 günü güzel geçirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bir kargom gelmişti. Onu açacağız. Sonra planımızı hazırlayıp ders çalışmaya geçeceğiz. 刚才。 Bugün çözeceğim kaynakları buraya koydum. Planımı da yaptım bu şekilde. Şimdi paragraf başlayacağım çözmeye. O zaman başlayalım. paragraf çözmemi tamamladım. Toplamda 4 test çözdüm ve toplam 16 soru. Şimdi Türkçe ile devam edeceğim. Bu Dinamo Soru Bankası'ndan çözeceğim. Bugün okulda da 2 ders boyunca full Türkçe çözmüştüm ve toplam 72 soru çözmüştüm. Şimdi de biraz çözüp yüzü geçmeyi planlıyorum. O zaman hemen başlayalım. <laughs> We could take our time And dance the night away okay? Maybe we could try to make The world spin slower We could take our time Dance oh, the night away okay? Maybe we could try to make The world spin slower We could take our time Üçü çözdükten sonra mola verdim. Şimdi inkılapla devam edeceğim. 30 soruya yakın çözmeyi planlıyorum. O zaman hemen başlayalım. To the world spin slow, we could take our time and dance the night away. Okay? Maybe we could try. çalışmam bu kadardı. Dinden 38 soru çözdüm. İnkılaptan 33 soru çözdüm. Türkçe 116, paragrafta 16. Bugün toplam 203 soru çözmüş oldum. Benim için verimliydi. Din çözerken çekemedim çünkü şarjım bitmişti ve şarjımı doldurdum. O yüzden dini çekemedim. Bugün bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.